Belki de hiç mal varlığı yoktu. Sade bir vatandaştı. Öylece belki bir ayakkabı atölyesinde sizin ihtiyaçlarınızı gideren bir ustaydı, bir zanaatkardı. O sizin dostunuz. Bir gün hiç unutmam, eşimin alt binasının altındaki küçücük bir dükkanda, atölyede büyük bir ustalıkla çaba sarf eden orta yaşlı bir zatın dükkanına girdim. Ve o an topuğum kırılmıştı ve sağ olsun imdadıma yetişti ve ayakkabımı tamir etti. O kısa kaldığım süreç içerisinde o kadar bilgece, o kadar nezaketli, o kadar insanlığa ufuk açacak söz ve cümleler sarf etti ki şaşkınlığım o kadar yüksek noktalara ulaştı. Çünkü gerçekten karşımda bir bilge insan oturuyordu ve bu ne mevki, ne makam, ne parayla ilgiliydi. Onun insan olmasıyla ilgiliydi ve bu bir anıydı ve benim için değer ifade eden bir anıydı.